Geçmiş dönem belediye başkanlarından Ali Marım'ın yeğeni kendisi.
E, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okudum. İnşaat Teknikerliği mezunuyum. Zaten muhtarların da çok büyük yetkileri yok. Yok okul yaptırayım yok. Düşünüyorum sokak hayvanları konusunda da kışın bu soğuklarda hayvanların kullanabileceği, mama yiyebileceği köşeler. E, mahalledeki ihtiyaç sahibi olan insanlarımız var. Belli bölgede oturan depremzede aileler var.
M K Yapım'dan herkese merhabalar. Muhtarlar programıyla yeniden karşınızdayız. Evet efendim, bu seçimlerde mahallelerde genç muhtar adayları ön planda. Bugün de stüdyomda yakından tanıdığım ve genç bir isim muhtar adayımız var. Sırakapılar Mahalle Muhtarı adayımız Ceyhun Marım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür, iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim buraya davet ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Ee, otuz beş yaşındayım.
Hı hı.
Sırakapılar Mahallesi'nde doğdum ve otuz beş senedir hala orada yaşıyorum.
Hı hı.
Denizli'nin e, küçük bir mahallesi olsa da Sırakapılar Mahallesi merkezi bir yere yakınlığıyla e, güzel güzide bir mahallelerinden biridir Denizli'nin Merkez Efendi ilçesinde. E, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okudum. İnşaat Teknikerliği mezunuyum. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. E, şu anda gastronomi ön lisans programında okuyorum.
Hı hı.
E, muhtarlık seçiminde Sırakapılar Mahallesi'ne adayım. Neden adayım? Çünkü insanlara e, birebir iletişim kurarak, insanlarla diyalog, diyalog halinde olarak e, insanlara faydalı olmak için, e, onların yanında olmak için çalışmak istiyorum.
Hı hı.
E, evet, çok bu sene benim de dikkatimi çok çekiyor. Çok genç aday var.
Evet.
Aslında çok güzel bir şey. Bir yandan baktığında da insanların aslında bence benim düşüncem iş kaybı, iş bulma isteğiyle alakalı olan durumlarla alakalı. Benim düşüncem öyle değil. Benim işim var. Kuzenler pilavcısı olarak Denizli'de e, işletmelerin sahipliğini yapıyorum.
Hı hı.
Ben e, o mahallede oturan halka, o mahallede oturan insanlara e, hizmet etmek için adaylığımı e, sundum.
Evet, otuz beş yıldır aynı mahallede ikamet ediyoruz ve aynı zamanda esnaf olduğumuzu söyledik.
Evet.
E, mahallede de temas halindeyiz sürekli. Sizin gözünüzden mahallenin eksikleri neler?
Evet. Ee, tabii ben oturduğum evden dükkanıma kadar sürekli her gün mahallede sürekli yürüyüş yapıp sürekli insanlarla diyalog halinde olan bir insanım.
Hı hı.
Yani bu adaylık öncesi de böyle, şimdi de daha fazla böyle ve insanların genel olarak aslında çok büyük problemleri yok. Zaten muhtarların da çok büyük yetkileri yok. Yok okul yaptırayım yok, pazar alanı yaptırayım diye böyle tepkileri, yani böyle istekleri de yok.
Evet, sonuçta bir belediye başkan adayı değiliz. Doğru. Hı hı.
Sadece bazı düzen problemleri olabiliyor. Mesela pazar yeri Sırakapılar Mahallesi'nde Merkez Efendi Belediyesi Başkanı Seniz Hanım pazar yeri kurmuşlar.
Hı hı.
Çok güzel olmuş. İnsanlar bundan faydalanıyorlar.
Hı hı.
Her şey çok güzel ama orada mesela ufacık bir problem var. Oradaki vatandaş ve pazar esnafını etkileyen, mesela orada bir V C olmaması onlar için büyük bir problem teşkil ediyor.
Evet.
Çünkü gün boyu orada vakit geçiriyorlar.
Hı hı.
Ve mahalledeki e, yaşlı insanların vakit geçirebilecekleri ekonomik sıkıntılardan dolayı çok imkanları da olmadığı için tek alanları parklar ve parklarda da kışın vakit geçiremediklerini, yani yağmur oldukları zaman, rüzgar olduğu zaman oturamadıklarını, en azından küçük bir alan bile olsa bizim nefes alabileceğimiz, oturabileceğimiz alanlar oluşturulsun diye istekleri var.
Hı hı.
Onun dışında benim gözümden baktığınızda mahallemizde eksik olan e, geri dönüşüm kutularının eksikliği var. Bence bu önemli bir şey, küçük bir konu değil.
Hı hı.
Geri dönüşüm atıklarının halkın bilinçlendirilerek bunların düzenlenmesi önemli.
Hı hı.
Yani bunun küçük bir evden değil, bir evden, mahalleden değil, bir evden başlaması bile bence dünya açısından, insanlık açısından önemli.
Kesinlikle.
Benim böyle konularda mahalleye katkıda bulunmayı düşünüyorum. Sokak hayvanları konusunda da kışın bu soğuklarda hayvanların kullanabileceği, mama yiyebileceği köşeler ya da barınabileceği alanlar, merkezler, küçük noktalar, ya büyük çaplı bir şeyler değil ama en azından e, hayatsal faaliyetlerini gerçekleştirebileceği noktalar yok.
Hı hı. Evet, bu dönemde özellikle tüm gelen muhtar adaylarımızın sokak hayvanları için bir projesi var.
Evet.
Çok önemseniyor artık bu durum.
Bunun bunun sebebi de zaten muhtarın e, iş alanları zaten kısıtlı ama bu kısıtlı alanların içindeki bu görevlerin içinde bu alanlar var.
Hı hı.
Yani bu alanların giderin iyileştirilmesi önemli.
Tabii mahalleye dokunmak anlamında da. Çünkü mahallede de çok fazla aslında hayvanseverimiz var.
Var.
Şimdi biraz projelerden bahsettik aslında ama biraz daha açalım istiyoruz. Neler yapacağız?
Neler yapacağız? Ee, bunun dışında da mahallede aslında çok bir eksiğimiz söylediğim gibi yok.
Hı hı.
Ama neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, mahalledeki ihtiyaç sahibi olan insanlarımız var. Belli bölgede oturan depremzede aileler var.
Hı hı.
Bunların gıda, yani ben mahallede şu an muhtar olmasam da o mahalledeki insanlarla diyaloğum ve yaptığım iş sebebiyle lokanta çalıştırdığım için ihtiyaç sahipleriyle olan diyaloglarımla baktığımda aslında mahallede bir öğün yemek yiyecek Durumu olmayan insanlar çok.
Evet. Evet.
Biz onlara e, kendimiz için şu an zaten destek kısıtlı bir şekilde olmasına rağmen destekliyoruz o şey, oradaki esnaf arkadaşlarla birlikte. Ama tabii böyle bir durum olduğunda en azından etkin alanımız daha artacağı için en azından insanlara daha etkin bir şekilde, daha kafamız rahat bir şekilde belki uymamızı sağlayacak.
Evet, doğru. Peki genç bir <clears throat> aday olmanın mahalleye neler, neler katacağını düşünüyorsun?
Genç bir aday olmamın aslında mahalleyi aslında bence bu işin yaşla bir alakası yok. Tabii gençlikte enerji var, o ayrı bir konu ama önemli olan şimdi insanlarla diyalog kurabilip, herkesle diyalog kurabilip, belli bir e, grupla değil, herkesle diyalog kurabilip, herkesle iç içe olabilip ve onların sorunlarına, problemlerine çözüm olup, çözüm olamasak da destek olmamız gerekiyor.
Hı hı. Tabii her kesime dokunmak aslında çok önemli.
Önemli.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Ceyhun Marım'ın aslında e, tecrübe anlamında alabileceği bir isim var hayatında. Geçmiş dönem belediye başkanlarından Ali Marım'ın yeğeni kendisi. Hiç Ali Bey'le oturup e, neler konuşuluyor mesela? Tavsiyeleri oluyor mu size?
Tabii ki amcam e, gerçekten insanların, sadece ben yeğeni olarak değil, insanların e, kendilerini geliştirmeleri, insanların başka insanlara yardımcı olması, onu zaten en çok mutlu eden şeylerden biri.
Hı hı.
Benim tabii böyle bir talebim, biz amcamla sürekli e, görüştüğümüz için böyle bir düşüncemi ona bahsettiğimde gerçekten çok mutlu oldu. Çünkü yani tabii kendisi belediye başkanlığı yaptı iki dönem, ben muhtar adayım belki ama sonuçta insanların bir ufak bir problemini bile çözebilmek, bir derdine çare olabilmek önemli olan bizim için bu.
Yani gözlemlediğimiz şu zaten. Yani muhtar adaylarının muhtarlık koltuğuna geldiği zaman en çok iletişim halinde olduğu kurum belki belediye.
Evet.
En çok ihtiyaçlar belediyelerden karşılanıyor.
Evet.
Yani bu anlamda Ali Başkan'ın çok fazla avantajının olacağını düşünüyorum senin için.
Ya şöyle, tabii ki e, amcamın ismini kullanmak doğru olmaz benim için.
Hı hı.
Ama e, zaten insanlarla, benim insanların siyasi görüşleriyle, düşünce, ırk farklılıklarıyla, düşünce farklılıklarıyla işim olmadığı için ben herkesle barışık bir insanım.
Hı hı.
Her kesimden, her partiden insanlarla görüşüp bir arada bulunup onlarla birlikte her konuda vakit geçirip bir şeyler yapabilen, ortak kararda buluşabilen bir insanım.
Hı hı.
Tabii ki amcamın bende etkisi, tecrübeleri ya da bir problem yaşadığımda ki ona danışmamdaki onun tecrübesi, yardımcı olması bende etkili olacaktır.
Evet. O zaman son defa seçmene bir mesaj alalım seçim önü.
Ee, Sırakapılar Mahallesi'nde her zaman diyalog kurabileceğiniz, her zaman probleminizi danışabileceğiniz, çözüm yoluna ulaşabilmek için Ceyhun Marım'a oy verin.
Programı kapatalım.
Sırakapılar Mahalle Muhtarı adayınızım.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim beni programa davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Çıktığınız yolda da ekip olarak size başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Muhtarlar programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.